Nazife Hanım, sizde var mı proje? Birlikte bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? Bir şeyler yazacak mısınız? Yazıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yani Bekir'le beraber aynı projede olmak isterim, istemem, o iş ayrı, bu iş ayrı mı diyenlerdensiniz?
Açıkçası birlikte çalışmak istiyoruz. Yani ikimiz de istiyoruz ama nasıl olur onu gerçekten çok bilmiyorum.
Evet, çok güzel.
<laughs> Hani ikimiz bakalım ne yapabiliriz onu bilmiyorum. Ama bir şeyler yazıp çiziyorum açıkçası. Aslında bu sezon için biz bir oturup konuştuk ve bir proje yapalım üzerinden gitmiştik ama hayat şartları bizi birazcık durdurdu. Çünkü ben bu ara Asil'i de hani çok tek başına ya da işte bir bakıcıya falan bırakmak istemediğim için onunla bu zamanı birlikte geçirmeyi uygun gördük.
Ne güzel.
Ama önümüzdeki sezon için birlikte bir projemiz zaten var düşündüğümüz.
Nasıl bir şey? Tiyatro mu, dizi mi?
Tiyatro.
Çok güzel.
Onun dışında ben yazmayı seviyorum ve biraz böyle tekrar okuma, yazma kısımlarına da yönlendim. Güzel bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum ama bakalım şu an çok bilmiyorum.
Süper.
Ben yine okuturum Bekir'e ve sonra beni biraz öv falan diyebilirim.
Bekir, sen tabii daha tecrübelisin.
Kahrı da ben çekeceğim. Seyirci zevkini, sefasını süreceğim.
Eyvallah, sen daha tecrübelisin tabii. Nasıl bir duygu olur acaba? Bugüne kadar yaşamadın ama yani sanat dünyasında çok az örnekleri var. Eşli, ya gerçi şeyler, Yıldız Kenter falan oynamış mıydı hatırlamıyorum ama oynamıştı değil mi eşli?
Tabii, tabii, Şükran Bey'le oynamışlardı.
Levent Kırca, Oya Başar vardı.
Levent Kırca, Oya Başar, doğru.
Tabii. Aslında var güzel örnekler de.
Daha doğru, Fulya Gündüz, doğru doğru.
Var.
Tam tersi aslında arkanda güçlü birinin olmuş olması, eşin yani kadın ya da erkek fark etmez, çok değerli bir şey.
Gazanfer Özcan.
Çünkü ben mesela bir şey yazıyorum, onu ilk beğeni olarak Nazife'ye sunuyorum, o bakıyor, onun eleştirisi benim için çok değerli. O da aynı şekilde bir şey yazıyor, bana gösteriyor acaba olur mu olmaz mı falan diye. Çok birbirini destekleyen ve besleyen şeyler. Şöyle bir şey, yani eşim diye söylemiyorum, hem teoride hem pratikte çok bilgili ve iyi. O anlamda yani biz bir iki kişilik oyun çalışacaktı aslında, başlıyorduk. Ama işte Asil'in ihtiyaçları da olunca hadi şimdilik onu biraz öteleyelim. Şu anda yapmayalım, biraz daha büyüsün, işte okul yaşına gelsin, ondan sonra bunu revize ederiz, o gerçekleştiririz diye düşündük.
İyi yapmış.
Yoksa çok güzel bir oyun çalışıyorduk aslında, iki kişilik. Onu da ben yazmıştım. İnşallah önümüzdeki sezon itibariyle, yani bu sene değil ama bundan sonraki Eylül ayı itibariyle çalışmayı düşünüyoruz onu.
Hadi hayırlısı bakalım.
Ne güzel.
Süper, ne güzel.
Şey normale döndü mü? Sizinle röportaj yaptığımız mevzu İstanbul Şehir Tiyatroları'ndaki taciz olayı, sonra zaten biliyorsunuz sahne kapandı. İlk defa Nazife Hanım'ın mahkemesi sonuçlandıktan sonra. Her şey şu anda psikolojik olarak da sizin için normale döndü mü bu süreçte?
İsterseniz Nazife cevap versin buna.
Evet.
Yani Açıkçası çok böyle normale dönmek değil ama tabii ki bir rahatlama, bir nefes alma oldu ama o öyle bir anda olup biten bir durum değil, öyle bir psikoloji değil.
Hı hı. Hı hı.
Sadece hayattaki daha güzel şeylere sarılma motivasyonunuz ve içinizdeki duygular ve dengeler yerine oturmuş oluyor. Zaman gösterecek bazı şeyleri bu konuda ama
Evet. Ama mücadele sürüyor galiba. Bir platform üzerinden siz bunu bir misyon edindiniz ve onunla ilgili bir mücadeleniz sürüyor diye biliyorum.
Evet, aslında bir kadın olarak zaten, hani, bu tarz konulara karşı duyarlılığım vardı.
Hı hı.
Özellikle çocuklar, kadınlar konusunda vardı. Fakat bazen insanın başına bir şey geldiği zaman onunla daha fazla bir yüzleşme söz konusu oluyor ve daha fazla bir empati kurma durumu söz konusu oluyor. Böyle olduğu zaman da madem böyle bir durum yaşandı ve bu konudaki hassasiyetiniz ve kendi içinizdeki boşluklar daha net ortada, yardım etme isteğiniz ya da birilerine destek olma isteğiniz ya da başkaları bir şeyler yaşamasın ve bununla ilgili ne yapabiliriz durumuyla özellikle televizyon, yani dizi, tiyatro, yani sahne sanatları sektöründeki kadınlar olarak bir Susma Bitsin platformu var.
Evet.
Ve hepimiz, yani birçok kadın orada aktif olarak çalışıyoruz. Tamamen gönüllülük esasıyla, yani çalışıyoruz dediğim şey bu. Ve bütün kadınlarla ilgili bu ayrımcılık konusu bizim gündemimizde olan, çünkü cinsiyet eşitliğini savunuyoruz ve buna inanıyoruz. Zaten herkesin aslında buna inanması gerekiyor.
Evet.
Bir pozitif ayrıma ben açıkçası inanmıyorum. Ayrımın pozitifi ya da negatifi olmaz bana göre.
Olmaz.
İnsan vardır, kadın da erkek de insanız ve eşitiz. Sadece bunu göz önünde bulundurursak hem iş hayatımızda, çünkü meslekler arasındaki uçurumlar ve daha doğrusu o meslek içerisinde ast üst ilişkileri çok fazla kullanılmaya müsait olabiliyor. Bütün bu dengelerde sadece insan olduğumuzu ve karşımızdakinin de insan olduğunu unutmazsak, kendimize yapılmasını istemediğimiz hiçbir tavrı karşıya göstermezsek zaten sorun çıkmayacak ve hatta böyle platformlara da ihtiyaç kalmayacak diyorum.
Hiç duymayacağım.
Kalmayacak. Doğru söylüyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz. Güzel.